Videoma hepiniz hoş geldiniz. Ee, burası neresi? Her yerde arkadaşlar. Her yerde dediğim ee, bilirsiniz. Burası sahil çok güzel ve buraya gelebilirsiniz. Öneririm. Ee, böyle sizin. Bay bay. Dur dur kameraman var. Çekiyor değil bir şey yok. Denizi çekeyim. Bak. Arkadaşlar videoyu durdurmak zorundayım. Bay bay. Ay bay bay değil. Videoyu devam ettireceğim başka yerde. Arkadaşlar videoma videoma hoş geldiniz. Burası e, dediğim yer arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar. Çok seviyorum burayı. E, deniz var burada bir de.
Tamam. Kapattım. Bir.
Arkadaşlar videoya hoş geldiniz bu arada yine aynı. Alaçatı merkez doğru mu baba?
Çeşme. Çeşme.
Çeşme Çeşme'deyiz arkadaşlar. Dur size çekeceğim demiştim. Hadi ben de gidelim. Arkadaşlar burası güzel. Burada gemiler falan var işte. Ka göster kameramanı.
Tamam mı?
Tamam kapat. Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Burası Yarımca neydi?
Çakıllıtaş.
Çakılıtaş.
Alataport üç. İzmir Çeşme.
İzmir Çeşme. Erdoğan.
Mükemmel bir sahil. Saklı.
Saklı. Bunu çekme.
Buyurun. Buraları biraz yakmışlar. üç gündür yangın var. Tam da Alataport projesinin kurulacağı yer.
Şimdi
Buyurun. Bakın.
arkadaşlar rezil.
Mükemmel bir yer. Çok güzel koylarımız var.
Evet çok güzel koylarımız var.
Edebali oğlum. Bak oğlum. Şöyle boydan da alayım oğlumu. Bak sahiller.
Yandan
İşte böyle resitler var burada. Mükemmel bir saklı bir yer. Bölgede şöyle güzel alanlar var.
arkadaşlar benim
Buyurun. Mükemmel koylar var. Kamp alanları var.
arkadaşlar öneriyorum ama Alaçatı yakılmış ya.
Ben önermekten kazandım.
Mükemmel güzellikte yerler, bölge mükemmel, harika bir yer.
Baba ya buraya yanlış yerlere geçtiğimiz ya.
İşte böyle aslında inişi girişi çıkışı da kolay. Kleopatra plajını geçince Alataport projesiyle Kleopatra plajının arasında bir bölge burası. İnsanlar pek gelmiyor. Denizaltı çeşitliliği aşırı derecede fazla, resitler var bölgede.
Ama tam
Ee, ıssız, sessiz olmasının yanına yani bölgede fazla e, yakınlarda market, bakkal bir şey yok. Gelirken buraya e, erzağınızı, yiyeceğinizi alın. Yalnız mükemmel bir yer.
alın doğru.
Yani bu İzmir'in, Çeşme'nin denizi aşırı derecede rüzgarlı fakat burada öyle bir rüzgar yok.
Ama bak e,
Su oldukça sakin. E, çevre sakin.
ama sen burası yakılmış arkadaşlar. Korkma.
Evet, burası yakılmış. E, zaten siz gelene kadar büyük ihtimalle yeşerir buraları. Yalnız bu sahil burada benim en çok beğendiğim sahillerden biri.
Ya da ev yapılır.
Delikli Koy, Pırlanta, e, Ilıca falan diğer o plajlara da gittim. Yalnız içlerinde en güzel olan burası.
Orada da video çektim bu arada.
Buranın ismi e, Kleopatra plajını geçince hemen sağdan bir giriş var. Alataport üç tarafında. Zaten bölgeye gelince anlarsınız. Kleopatra plajını bayağı bir geçin. Siteler bitsin. Bakın şöyle çevreden, bölgeden tanımanız için de şöyle çekeyim. Şu ileride e, bir otel gibi bir şey var ileride.
Ben de çekebilirim. Arkadaşlar bilerek yakılmış.
Şurası oğlumun gösterdiği yer. İşte bakın böyle zaten çevreden şuradan anımsayabilirsiniz. Bakın orada Alataport üç müdür nedir? Orada öyle karavan gibi araçlar, karavan parkı gibi bir yer var. Hemen ondan böyle biraz bir iki koy beriye.
Burası bilerek yakılmış bu arada.
Zaten hepsi birbirine bitişik. Yalnız mükemmel bir yer.
Ama mükemmel bir yer.
Tavsiye ederiz.
Ama yakılmış kötü. Doğru mu? He?
Resitlere bakın.
Sesitlere bakın ama arkadaşlar yakılmış bir yakmayın.
Temiz. Temiz bir plaj.
Mangal yakmayın bu plajda.
Oldukça temiz, yüzülebilir. Sualtı çeşitliliği aşırı derecede fazla.
Ama çok yakmışlar.
Şurada bakın e, şey kuruma alanları var. Bakın dalgıç gibi insanlar dalıyor. Şu kenarda e, ufak bir koyu var ve insanlar oraya kamp alanı kuruyor.
Evet arkadaşlar.
Burası biraz yüksek olduğu için aşağıya dur bakayım inebileceğim mi, size gösterebileceğim mi? Şöyle şuradan çekebilirim. Bakın buyurun. Bakın kamp yapmışlar, çadır kurmuşlar. Bakın ücretsiz, ücretsiz bilginiz olsun. Bakın.
Ama burası yakılmış olabilir arkadaşlar.
Tabi buralara yakında evet doldurabilirler, e, halka kapatabilirler. Yalnız halkın gelebileceği nadir yerlerden biri. Mükemmel konumda bir yer. Teşekkürler.